Karşılaşması öncesi basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamız ve Pelkas bugün bizlerle birlikte. İlk olarak Pelkas'la ilgili soruları alacağız ve onu uğurladıktan sonra hocamızla devam edeceğiz. Önce bir maç değerlendirmesiyle başlayalım, sonra sorularınıza geçeriz.
First you can start evaluating the match, then we will have the questions. You can start talking about the match.
Yes, tomorrow will be a very important game for us. I think it's crucial game for both teams, but we come here to fight. Fenerbahçe play always to win the games, so we come here also to take the 3 points, because the tomorrow game gives, I think, a very, very, very good opportunities to pass in the next round.
Yarın çok önemli bir maç olacak bizim için. Hiç şüphe yok ki iki taraf için de çok önemli bir maç. Biz buraya savaşmaya geldik. Fenerbahçe oynadığı her maçı kazanmak için oynar. Biz de buraya 3 puan için geldik. Çünkü yarınki maçta alınacak bir galibiyetin tur atlamak için çok önemli bir fırsat olacağını düşünüyorum.
Kenan Bey.
Yani bir futbolcunun ülkesine gelip futbol oynaması, başka bir takımdan ülkesine gelip futbol oynaması her zaman özel bir duygudur. Kendisi de Yunanistan'da iz bırakmış bir futbolcu. Şu anki hislerini alabilir miyiz?
So for a football player, it's a special feeling when you play abroad and come to your country to play a match. It's always special. So you left a trace here in Greece. How are your feelings to be here?
Yes, it's nice to be back and to play again in my country. And yes, if tomorrow I play in this game, I will give everything like always, and I hope to help my team to win this game.
Evet, gerçekten ülkeme dönmüş olmak benim için çok hoş. Yarın eğer oynarsam elimden geleni her şeyi vereceğim. Umarım galip geliriz oynarsam da takımıma katkıda bulunurum umarım.
Buyurun.
Merhabalar, Erhan Seven TRT Spor'dan. Pelkas son haftalarda istenilen form düzeyinde değil ya da süre alamıyor. Sakatlık sonrasında da belki biraz sıkıntıları var. Kendi durumunu nasıl bize özetler? Bir de ikinci sorumda Olympiakos takımı Pelkas için ne ifade ediyor?
So in the recent weeks you haven't played a lot. Maybe it's because of after the injury you didn't play a lot and you don't have the performance that you wish. So what would you like to say about your performance and what does Olympiacos mean for you?
Yes, it's after the injury it was not a good period for me. Also, I will wait my opportunities, and when I take it, I try to give my best. And yes, it's special game tomorrow also for me, because also when I played in Greece, we have big fight against Olympiacos with my previous team. So I said one more, if I will play tomorrow, I will give everything to help my team.
Dediğiniz gibi sakatlık sonrası dönem benim için pek iyi değildi ama ben bana ne zaman şans gelirse elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışırım her zaman. Yarınki maç benim için özel olacak, hiç şüphe yok ki. Çünkü ben Yunanistan'da oynadığım zaman onlarla büyük bir rekabet içerisindeydik. Eğer oynarsam yarın elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Kenan Bey.
Gündem tabii ki UEFA Avrupa Ligi'ne döndü ama bir yandan da hala aslında gündemi devam eden bir lig var. Galatasaray maçı var. Takım hangi havayla geldi? Derbi sizi nasıl etkiledi? Yani o takımı oradaki motivasyon şu an sizde nasıl yankı buluyor, onu öğrenebilir miyiz?
So of course our agenda is Europa League, but also people still talk about the derby that you played against Galatasaray. How is the atmosphere in the team right now? How did it affect the atmosphere, the victory? How did it affect the atmosphere in the team and how are the reflections on the team?
Sure, it was in a good. We are in a good mood now because we needed, I think, this win in the derby, and it was a very good and great victory. But like we said and we talk about inside the team, we have to forget now this game, this victory, and we have to focus in tomorrow's game because it's also very important for us and for Fenerbahçe also, because this team want to have a first role in every, even it's in league or in Europe or in cup, they have to have the first role. So we are focused for tomorrow.
Şu anda iyi bir moddayız. Çünkü bu derbi galibiyetinde de ihtiyacımız vardı. Gerçekten büyük bir galibiyetti bizim için ama takımca kendi aramızda yaptığımız konuşmada da bu maçı unutmamız gerektiğini, bu maçın geride kaldığını ve yarınki maça odaklanmamız gerektiğini söyledik. Çünkü yarınki maç da bizim için çok önemli. Fenerbahçe yarıştığı bütün turnuvalarda lig, kupa, Avrupa olsun her zaman ilk sırayı hedefler. Dolayısıyla biz de yarınki maça odaklandık.
Pelkas için başka soru var mı? Any other question for Pelki? No. So thank you, Pelki. We are continuing with our coach. Coach, first expectations about the game, then the questions.
Okay. Good afternoon, everybody. About the game. Of course, tomorrow it will be a tough game. I think between two good teams. This team of Olympiacos is an experienced team because almost years they play Champions League, they play Europa League. Is a team that used to play against big teams in Europe. It means they have this handicap.
But for us, from the last game that we play against them, we need to do some corrections. We need to correct some behaviors, especially the moment that we conceded the goals against them. We cannot give them the chance to counter-attack in the way that they did in our stadium, and to be more consistent, to be focused, and to play in our level, to play in our level with personality, with confidence, and this is the way that tomorrow we'll face the game. In our mind, we came here to win the 3 points. Important 3 points, important for them and for us, to decide the classification on the group. And I hope a great game with a fantastic, of course, a fantastic atmosphere. And it will be nice to come back to this stadium to play this game.
İyi akşamlar. Maç hiç şüphe yok ki zor bir maç olacak. İki iyi takımın karşılaşması olacak. Olympiacos bu tarz turnuvalarda tecrübeli bir takım. Çok uzun yıllar devamlı olarak Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde oynadı. Büyük de Avrupa takımlarına karşı oynamaya alışkın bir takım. Son maçta da bizim onlarla oynadığımız son maçta yapmamız gereken düzeltmeler var. Özellikle gol yediğimizde rakibimize kendi stadımızda verdiğimiz gibi kontratak şansları vermemeliyiz. Daha istikrarlı bir performans sergilemeliyiz, daha odaklanmalıyız ve kendi seviyemizde oynamalıyız, kendi karakterimizi ortaya koymalıyız, özgüvenli bir şekilde oynamalıyız. Yarın da bu şekilde olacak. Kafamızda 3 puan almak var. İki taraf için de 3 puan almak gerçekten çok önemli. Çünkü gruptaki şans için belirleyici olacak. Yarın umuyorum ki güzel bir maç olacaktır. Hiç şüphe yok ki harika bir atmosfer olacak burada yarın. Burada tekrardan buraya geri dönmek, bu stadyuma dönmek güzel bir his.
Buyurun.
Teşekkürler. Öncelikle başarılar diliyorum. Derbi zaferinin ardından da bir Olympiacos galibiyetiyle taçlandırmasını diliyorum. Belki hocamız bu soruyu duymaktan sıkıldı, bıktı. Zaman zaman da zaten o soru sorulduğunda da benzer cevaplar da veriyor. Hani dizilişle ilgili benim bir sorum olacak. 25 maça yakın özel maç Avrupa maçı ve lig maçında 3-4-2-1 oynandı ve son maçta Galatasaray gibi önemli bir derbide 4-3-2-1 gibi, 4-3-3 gibi bir diziliş oldu ve bu dizilişin de ardından gelen bir derbi zaferi var. Ben hocamıza şunu sormak istiyorum. Yani 25 maç denediği ve istediği, oynatmak istediği dizilişle mi yarın çıkacak yoksa son maçtaki dizilişi mi göreceğiz? Onu merak ediyorum. Bir de ikinci sorum da Avrupa Kupaları ile ilgili Antwerp maçından sonraydı sanırım 2-2 biten Kadıköy'deki maçın ardından. Hani Avrupa Kupası'nı kazanma noktasında beklentiler mi var gibi bir sözü olmuştu ve onun ardından da bir tepki de görmüştü. Sonrasında bir 3-0'lık Belçika zaferi var. Bir Avrupa Kupaları ile ilgili hedef konusunda bir güncelleme veya beklentisi nedir Sayın Hocamızın? Teşekkür ediyorum.
Yani o soruyu İstanbul'da cevaplamıştık bir önceki maçta. O soruyla devam etmeyelim. Bir önceki soruyla devam edelim.
Peki, teşekkür ederim.
He had two questions, but I will ask you the first one. So for tomorrow's match, I wish you good luck. I wish you can beat Olympiacos as well after the derby victory. I know that you are very tired of hearing this question about the formation, but I would like to ask you a question about the formation, because before the derby match, you have played 25 matches, including the friendly matches, the league matches, Cup and Europe. And in all those 25 matches, you have played with 3-4-1-2 with this formation. But in the derby, you played with the formation like 4-3-2-1 or 4-3-3, and it gave you the victory against Galatasaray. So tomorrow, will you play with the formation that you played in the first 25 matches, or will you play with the formation that you played in the last match against Galatasaray?
We are trying to prepare the team to play in different systems, because sometimes we need to deal with, to face different teams and different systems, and if we can play with line 4 or with line 3, is important for us, because we can change during the game. You can change, can create a surprise. If we play the other teams, they don't know which system we can play tomorrow. But for us, we need to understand and to play consistently in the more than one systems. For me, the systems, I told you before, the systems, the future of football. We attack in one system, we defend in another system, we change the system because we look, the space is there, the space is here, and this is the modern football. I think if you have a tactical culture, you can play in one system or another system, but you must understand the behaviors that the coach asks you to do it. Understand? For me, this is the most important, to understand the game, to understand the game.
Biz birden fazla sistemde oynamaya çalışıyoruz. Takımı bu şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Çünkü farklı takımlarla oynuyoruz. Dolayısıyla maçlarda hem dörtlü hem üçlü savunmayla oynayabilmemiz bizim için çok önemli. Bazen maç içerisinde sisteminizi değiştirebilirsiniz, rakibinizi şaşırtabilirsiniz veya yarın oynayacağınız maçta rakibiniz hangi sistemde oynayacağınızı bilemez. Bizim için önemli olan dörtlüde de üçlüde de oynuyor olsak istikrarlı bir performans sergileyebilmemiz. Çünkü daha önce de dediğim gibi futbolun geleceği bu şekilde. Atak anında ve ofans anında farklı formasyonlar sergileyebilirsiniz. Boşlukların nerede olduğuna bakarsınız. Modern futbol budur. Eğer taktiksel bir kültürünüz olursa farklı sistemleri iyi bir şekilde sergileyebilirsiniz saha içerisinde. Önemli olan takımın teknik direktörünün neler istediğini anlaması oyuncuların. Çünkü en önemlisi futbolcuların oyunu anlaması.
Kenan Bey.
Hoca rotasyon kelimesini çok sevmiyor aslında ama şöyle bir durum var. Yani Galatasaray maçının ardından şimdi bir deplasman, ardından İzmir'e gidilecek. Bu süreçte yani bazı oyuncular tabii ki tasarruf edilebilir. Şimdi burada Galatasaray derbisine göre rotasyon yapmayı düşünüyor mu hoca? Yani kadroyu ne şekilde kullanmak istiyor? Sevinirim, cevaplar sevinirim.
So I know that you don't like the word rotation, but you played an important game against Galatasaray, and now tomorrow you will play an away match, and after tomorrow's match you will play another away match in the league. So maybe some players may need to rest. So will you make rotation tomorrow? How will be your selection?
My selection, we need to wait for tomorrow to know. But of course, the game against Galatasaray, okay, it's on the past. It was a good game, but now it's very important to focus in Olympiacos, because Olympiacos very strong team, strong team. Tomorrow, with I believe with a fantastic atmosphere on the pitch, and of course we need to balance. I think it's important to balance the energy that we spend in the last game. Try to balance the team and to be in the best conditions to play the game tomorrow. Was very tough game, the last one, and tomorrow it will be another tough game. It means that we need to balance. We need to speak with the players, to understand, because they have different, they recover in the different way. Some players recover fastest than the others, and we need to have a conversation to decide the formation for tomorrow. Okay.
Yarınki tercihimizi görmek için yarını beklemeliyiz. Galatasaray maçı geride kaldı. Gerçekten iyi bir maçtı. Şimdi Olympiakos maçına odaklanmamız gerekiyor. Olympiakos da çok güçlü bir takım. Bence yarın burada harika bir atmosfer olacak. Önemli olan bizim için takımda doğru dengeye sahip olmak. Özellikle son maçta harcadığımız enerjiden sonra yarın en iyi olabilecek en iyi koşullarda sahaya çıkmamız gerekiyor. Son maç zor bir maçtı. Yarınki maç da zor bir maç olacak. Dolayısıyla dediğim gibi dengeyi sağlamamız gerekiyor. Çünkü oyuncuların toparlanmaları da birbirlerinden farklı olabiliyor. Bazı oyuncular diğer oyunculardan daha hızlı toparlanabiliyor. Dolayısıyla oyuncularla kendi aramızda konuştuktan sonra en dengeli kararın ne olacağını karar verip yarınki seçimimize karar vereceğiz.
Buyurun, son soru olsun.
Teşekkürler. Sayın hocamız için Olympiakos'un ayrı bir yeri var. Burada şampiyonluk da yaşadı. Bu ortamı yaşadı, biliyor da, o keyfi de gördü ama ayrılırken de tatsız da bir olay yaşanmıştı. Kendisinin Panathinaikos maçında yaşanan olayın ardından bir mahkeme süreci ve ardından da 8 ay ceza aldığıyla ilgili bilgimiz var. Hatta Türk medyasında 2 gündür Pereira'nın buraya geldiğinde gözaltı ya da tutuklanmasıyla ilgili beklentiler de dile getirilmişti. Ama çok şükür aramızda ve şu anda da yayında. O konuyla ilgili bir tedirginlik yaşadı mı? O konuyla ilgili bir şeyler söylemek isterse sevinirim. Teşekkür ediyorum.
So Olympiacos is a special club for you. You have won the title here, but when you left here, you had the problem about the Panathinaikos match. There is a judicial process, and you were punished for 8 months. And in Turkey, some people in the last 2 days, they have been talking that you might be even arrested when you came to Greece. But thank God you are here with us. What would you like to say about that?
I think this is not a subject to speak about it because I'm here to speak about two big clubs, Fenerbahçe and Olympiacos. I'm here to talk about the game. I'm sorry, but I will not speak about this kind of things.
Ben bu konunun konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Ben buraya iki büyük takım hakkında konuşmak için geldim. Fenerbahçe ve Olympiakos. Bahsettiğiniz konu hakkında burada konuşmak istemiyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Okay.